Hemen Hatay Karaağaç'a gideceğiz. Hatay Spor Teknik Direktör Yardımcısı Gökhan Zan, zaman zaman görüşlerine başvurduğumuz, oradaki eksiklikleri bize anlatan isimdir Gökhan Zan. Ee, hocam şu anda e, Hatay Karaağaç'tasınız ve oradaki son bilgiler nedir, oradaki ihtiyaçlar nedir? Bunun bilgisini sizden rica edeceğiz. İşte görüyorsunuz zaman zaman hala işte burada görüntüyü net olarak da alamıyoruz. Hocam?
Evet, evet şu anda e, biz gönüllü arkadaşlarla birlikte sağ olsunlar güvenli bir yerde e, Türkiye'nin dört bir yanından e, gönüllü arkadaşlarımız sağ olsun e, bizlere e, gereken yardımları ulaştırıyorlar. Biz de bunları burada muhafaza edip daha sonra sahaya çıkıp arkadaşlarla birlikte ihtiyaç olan sahiplere, özellikle kırsal kesimlerde ihtiyacı olan insanlara not alıyoruz ve onlara e, buraya depoya gelip e, yaptığımız listeleri oluşturup e, ailelere ulaştırmaya çalışıyoruz. E, biraz daha çünkü Karaağaç e, bölgesi biraz daha güvenli, e, İskenderun'a ait e, bir bölge. Bundan sonra işte yola çıkacağız. Samandağ, Harbiye, e, Altınözü gibi yerlerde ihtiyaç sahipleri var. Küçükdalya Mahallesi, Maşuklu, oralara gideceğiz. E, biz de elimizden geldiğince herkese bir şeyler ulaştırmaya çalışıyoruz gönüllüler olarak. Ancak en büyük sıkıntımız, en büyük eksiğimiz maalesef çadır. E, benim
Evet, Gökhan Zan anlatıyor. Ee, Samandağ, Harbiye, Altınözü, Maşuklu ve hala e, en büyük sıkıntı çadır derken en büyük bir diğer sıkıntı da iletişim.
şöyle çadır, şimdi, şimdi bakın herkesten Allah razı olsun. Çadır kentler kuruluyor. Çok güzel, evet, ama kırsal kesimlerde, köylerde yaşayan insanlar hayvanlarını, kümeslerini bırakamazlar, gidemezler bir yerlere. Orada çünkü tarlaları var, tarımla uğraşıyorlar, inekleri var, süt sağıyorlar, ondan yoğurt yapıyorlar, çökelek yapıyorlar, peynir yapıyorlar. Geçim kaynakları bu. Hayvanları bırakıp nereye gidecekler? İşte bu ailelere ulaşmak lazım aynı zamanda. Ahırda, ahırın yanında kalan aileler var. Ben bir paylaşım yapmıştım. Maalesef işte bu tarz ailelere ulaşmamız lazım. Köylere gitmemiz lazım. Kırsal kesimlere ulaşmamız lazım. Yalvaran çok aile var. Çok feryat ediyorlar. Rica ediyorum yetkililerden, devlet büyüklerimizden, tüm gönüllülerden lütfen kırsal kesimlerdeki insanları unutmayalım. Bu şekilde e, çok acı çeken insanlar var. Çoluklu, çocuklu aileler dolu, sağlıksız ortamda yaşıyorlar. En azından kafalarını, başlarını bir yere sokabilecek sıcak en azından bir ortama ihtiyaçları var. Şu anda on birinci, on ikinci güne giriyoruz ve e, maalesef böyle aileler var. Bunlar, bu aileleri siz otuz kırk kilometre, elli kilometre uzaklıktan çadır kentlere götüremezsiniz. Hayvanlarını bırakamazlar, geçim kaynaklarını bırakamazlar. yirmi beş otuz kişi bir arada yaşayıp sağlıksız yaşıyorlar. Bu ailelere ulaşmaya çalışıyoruz. Onların sesi olmaya çalışıyoruz.
Emeği geçen, kalbi bizimle atan, acısını bizimle birlikte olan, yardım etmeye çalışan, elinden geliyor ama e, yapamayan kim varsa, dualarını esirgemeyen herkesten Allah razı olsun. Bakın bizim gerçekten bu milletimiz, bu ülkemiz, bu dayanışma, bu kenetlenme bizler için çok kıymetli. Bunu görebiliyoruz, bunu hissedebiliyoruz. E, devletimizle birlikte şu anda siyaset yapma zamanı değil. Bakın en önemli konu, muhtarlara sesleniyorum buradan. Hatay'daki tüm muhtarlara sesleniyorum. Bakın vebal altında kalmayın, ah almayın. Siz bir oy alacaksınız diye size oy verenlere sadece erzak dağıtmayın. Köylerden kulağımıza gelenler hoş şeyler değil. İnsani duygular ölmemeli. Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Biraz merhametli olun. Lütfen şu anda siyaset yapma zamanımız değil. Bunu lütfen kafanıza koyun. Alt mahallelere erzak dağıtıyorlar. Üst mahalleler eksik kalıyor. Şimdi bu insanlar bizlere ulaşmaya çalışıyor. Seslerini duyurmaya çalışıyoruz. Ya muhtarlar, siz aynı zamanda buradaki köylülerin liderisiniz, önderisiniz. Siz onlara eğer yardım etmeyecekseniz, siz onların sesini ulaştırmayacaksanız, siz onların evine tek tek götürmeyecekseniz kim yapacak bu işleri? Sizlerin de devlete, buradaki gönüllere aynı zamanda yardımcı olmanız lazım. Doğru bir şekilde bilgi vermeniz lazım. Yani ben bunu hazmedemiyorum. Gerçekten hazmedemiyorum. Rica ediyorum muhtarlardan lütfen öyle şeyler yapmasınlar. Ellerine erzak yetişiyor. Fakat bazı üst mahallelere yetişmiyor. Ya da onlar oy verene daha fazla veriyor aileye, diğerine az veriyor. Bu ayrımcılığı yapmayın rica ediyorum lütfen. Bakın Hatay topraklarında yaşayan, bu medeniyetler topraklarında yaşayan insana yakışmıyor bu hareketler. Rica ediyorum ben muhtarlardan. Duyumları bu şekilde aldık. Lütfen rica ediyorum bütün köylere ulaşsınlar. Her haneye ulaşsınlar. Ya bir tane erzak bile oradaki köylü paylaşır komşusuyla. Emin olun paylaşır. Yeter ki adil olunsun. Yeter ki oradaki adaleti iyi bir şekilde sağlasın muhtarlar.
Şimdi e, muhtarlara sesleniyorsunuz. Tabii bir duyumu dillendiriyorsunuz e, hocam. E, ve bir yandan da uyarı yapıyorsunuz. Herkese eşit bir şekilde e, o gıdaların ulaşmasını istiyorsunuz. İhtiyaç listesini bir kez daha hatırlatalım ve aynı zamanda kırsala hızlı bir şekilde ulaşmak gerektiğiyle ilgili de çağrınız var. Bizim burada <clears throat> özür dilerim, takip ettiğimiz pek çok yer var ama siz bize bambaşka bir pencere açıyorsunuz aynı zamanda. Onu iletebilme imkanımız da oluyor sayenizde. Siyasetin de zamanı değil, Gökhan Zan'ın çağrısı. Şimdi ailenizi soracağım. Ee, onlar orada mı? Onları gönderdiniz, siz kaldınız mı? Cenazeleriniz de vardı.
Ben, evet, onları hepsi dokuzuncu gün biz e, maalesef cenazelerimizi bitirdik ve e, Yani acımızı nasıl anlatsam bilmiyorum. Ee, üzülemiyoruz ki. Ya hangi birine üzülelim? Ailemize mi? Kendimize mi? Komşularımıza mı? Düşünsenize, güne bir uyanıyorsunuz, aileniz yok. Komşunuz yanınızda değil, yok. Dostlarınız yok. Şehriniz yok. Anılarınız kaybolmuş. Kültürünüz kaybolmuş. Ve buradan göçüp gitmişsiniz. Ve yapayalnızsınız. Ve böyle bir güne uyanıyorsunuz. Böyle bir felaketle baş başayız. Emin olun çok ağır bir travma. Ve şu anda acısını şu anda çekmiyoruz. Anne de kendine mi dert yansın? Yanındakine mi dert yansın? Bir yere kafasını sokacak sıcak bir ortama mı dert yansın? Ne yapacağımızı bilemedik ki. Çok büyük bir acı yaşıyoruz. Ya ailen yok, komşun yok, dostun yok, anıların yok, şehrin yok. Hepsi bir arada, bir anda uyanıyorsunuz, hiçbiri yok. Ben, benim annem böbrek nakli hastası ve zihinsel engelli kardeşim var. on bir gün boyunca benimle birlikte kaldılar. Ben e, e, AK Parti milletvekili e, Seval Çam hanımefendi dün beni aradı. Bizzat ilgilendi. E, tekrar ediyorum. Siyaset yapma zamanı değil, şu anda vicdan, merhamet ve insanlık zamanı. E, annemle e, erkek kardeşimi kendi imkanlarıma Ankara'ya gönderdim. Annem daha önce e, Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde ameliyat olmuştu. Mehmet Haber hocam e, tarafından, Allah ondan razı olsun. Tekrardan ben annemi oraya gönderdim. Sağlık kontrolünü yapmak zorunda. Çünkü bu tarz insanların bağışıklık sistemi düşük oluyor. Zihinsel engelli kardeşimle birlikte ve daha sonra ben kendi imkanlarımla on bir on iki gün oldu. Çünkü bu, bu ortamlarda kalamazlar. Hastane yok, hiçbir şey yok. Ben kendisini kız kardeşimin yanına yollayacağım daha sonra annemi. Ama ben hani ayrılırken annemden gerçekten onun duasını aldım. Ben burada kaldım eşimle birlikte ve şehrimi terk etmek istemiyorum. Burada sesimi duyurabildikçe, e, halkımla birlikte, buradaki e, vatandaşlarla birlikte e, herkesin yarasını sarmaya, bir nebze olsa bir aileye ulaşmaya çalışıyorum. Eşim kadınlarla ilgileniyor, çocuklarla ilgileniyor. E, aynı zamanda psikolog olduğu için ve bazı kadınlar var, inanır mısınız? E, iç çamaşır istemekten utanıyorlar. E, kadın oldukları için. Bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bakın sağlıksız bir ortam var. Burada iç çamaşıra çok ihtiyaç var. Ya eşime söylerken bile utanarak söylüyorlar. Şimdi bu insanların sesini duyurmayacaksak, e, kadınlarımızın yanında, kız çocuklarımızın, kardeşlerimizin yanında olmayacaksak, onların sesini duyuramayacaksak, onların ihtiyaçlarını duyuramayacaksak, ne şekilde onlar kime seslerini duyabilirler? Kırsal kesimdekiler, acı çekmişler, ailelerini kaybetmişler, anılarını kaybetmişler. Ya yetmiş yaşında bir adam, bir amca Ya ne geriye bakabiliyor, ne öne bakabiliyor. Evi yok, çadırı yok. Şimdi bu tarz insanlar ne yapacak? Buna bir çözüm bulmalıyız. Hani sadece çadır kent, Allah herkese razı olsun, kurduk ve bitti. Değil. Çadır kenti kurduk, görüntüledik, gösterdik, yaptık. Değil. Böyle binlerce insan var. Şimdi bu amcaya da ulaşmaya çalışacağım. Yalvaran insanlar kendi e, çadırlarını kurmaya çalışıyorlar. Naylondan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sera naylonlarını kullanıyorlar. Kendi imkanlarıyla e, bu şekilde yaşamaya çalışan aileler var. Ya, hani, ya insanlık, vicdan, merhamet bugün bugünlerde olmayacaksa ne zaman olacak? E, benim ülkem her bir vatandaşı küçüğünden büyüğüne kadar herkes seferber olmuş. Rica ediyorum buradaki koordineyi daha iyi sağlayalım. Ben hazırım gönüllü olarak, ben Hataylı olarak, Antakyalı olarak tüm Hatay'ı karış karış biliyorum. Aile aile biliyorum, sem sem biliyorum. Beni çağırsınlar, ben de yönlendireyim. Ben de söyleyeyim nerede ne var. Yardımcı olayım devletime, yardımcı olayım büyüklerime, valilerimize, herkese. Yanlarında olayım. Ben de onların ulaşamadığı insanlar, aileler olan yerlere götüreyim.
Gökhan Zan tam da anlatıyordu. İyi ki var. Eşi de iyi ki var. Ee, Gökhan Zan gibiler, gönüllüler, iyi ki varsınız. Ee, yine işte zaman zaman o iletişim sıkıntısıyla karşılaşıyoruz. Ee, isterseniz son notlarınızı da alayım hocam.
Ee, beni arayan, güzel dileklerini ileten, e, tanımadığım bir sürü insan var. Ve o kadar dostlar edindim ki, arkadaşlar edindim ki, e, bizleri arıyorlar, e, bizim yanımızda olmak istiyorlar. Biliyorum, e, hepsinden Allah razı olsun. E, tüm devlet yetkilerimizden, tüm e, e, sivil toplum kuruluşlarından kim varsa beni arayan, isimlerini şu anda hepsini unuttum. E, en fazla yanımda duran spor adamlarına, Fatih Terim hocama, Allah onlar razı olsun, bana güç veriyorlar. Gerçekten biz güç alıyoruz ki ben burada depremzedeyim ve e, duş bile alamıyoruz, su bile yok. Bu sağlıksız ortamda burada seslerini duyurmaya çalışıyorum. Ben en büyük gücümü oradaki halkımızdan, milletimizden, gönüllülerden, yardım eden herkesten e, beni arıyorlar ve bize güç veriyorlar. Bir isteğiniz var mı diyorlar. Onların o sıcak telefonu bile bana güç veriyor. Ben de sahada daha fazla çalışıyorum. O yüzden benim gibi çalışan sahada gönüllü ne kadar arkadaşım varsa, e, hayırsever ne kadar insan varsa hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepsinin Allah razı olsun. Ne olur bir tane Hatay var. E, bu Hatay'a sahip çıkalım. E, bu Hatay meselesi değil, bu ülke meselesidir şu anda. Lütfen e, ülkemizi ve Hatay'ını kendi kaderimize terk etmeyelim. Herkese ricam. E, ne olur kusura bakmayın, yanlış bir cümle kurduysam. E, bu e, ortamda sağlıklı düşünebiliriz.
Estağfurullah.
İsyanımız, sesimiz biraz daha sert ve yüksek çıkabilir. Lütfen e, Beni bağışlasınlar. Sürçülisan ettiysem bizi affetsinler. Ama gerçekten ben burada derdim buradaki insanlara ulaşabilmek, seslerini duyurabilmek, devletime yardımcı olmak, halkıma yardımcı olmak. Tek derdim, tek gayem bu. Başka hiçbir şey değil.
Gökhan Zan, Hatay Spor Teknik Direktör Yardımcısı ve oranın insanı, o bölgenin insanı. Kendisi de orada ailesini, annesini gönderdi Ankara'ya. Kardeşi var. Pek çok kişi gibi depremzede ama eşiyle orayı da terk etmiyorlar. Kime dokunabilirsek, kime yardımcı olabilirsek bunun mücadelesi içindeyiz diyorlar. Bizlerden, sizlerden aradığınız e, o telefonlarınızdan ya da cümlelerinizden güç alıyorlar. Hocam iyi ki varsınız. Biz de buradayız.
Çok, çok, çok üzerinde dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi koordinatörü tamamen e, Antakya'da e, konumlanmış durumda. Dün e, davet ettiler, yanlarına gittim. E, e, lütfen onlar da bir teşekkürü hak ettiği için e, Genel Sekreter Yardımcısıyla görüştüm. E, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun danışmanlarıyla görüştük. Onlar da seferber olmuş durumda Antakya için, Hatay için ve ne yardım gerekiyorsa hem yapıyorlar hem de müthiş işe imza atmışlar. E, her yeri gördüm. E, müthiş koordineli çalışıyorlar. Tüm gönüllere sesleniyorum. Bir ihtiyacı varsa Hatay'da İ B B'nin bulunduğu noktaya gitsinler, gönüllüler oradan temin etsinler, yardımcı olacaklar. Ulaşılamayan noktalara e, her şeyi oradan temin edebilirsiniz, ellerinde olan şeyleri. Ben Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve İ B B çalışanlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Beni arayan Saffet Sancaklı, Milli, Milli, Milliyetçi Hareket Partisi Vekilimiz Saffet abiye çok teşekkür ediyorum. E, unutmadığı için. Bir sürü milletvekili var, aradılar. E, Serkan Topal, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Unuttuğum kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. E, unuttuklarımdan da özür diliyorum. Beni bağışlasınlar. Allah herkese razı olsun.
Hocam tekrar teşekkür ederiz. Siz iyi ki varsınız ve biz de sizin sesiniz olmak için buradayız. Bugün öyle, evvelsi günlerde öyle, yarın da öyle. Neye ihtiyaç varsa e, siz de yetkililere sesinizi ulaştırabilin diye biz burada olacağız.
Jandarma, jandarma, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çok teşekkür ediyorum. Onlar sahadalar. Ee, daha fazla olmaya başladılar. Buranın güvenliği ve huzuru için. E, halkımız e, onlarla birlikte de bütünleşmiş. Onu da es geçmek istemedim. E, Allah askerimize, Mehmetçiğimize, jandarmamıza, güvenlik güçlerimize, polislerimize, bekçilerimize zeval vermesin.
Amin.
En zor dönemde yanımızdalar. E, herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Tekrar teşekkür ederiz.